Balkon kafeye hoş geldin. Sen hangi kahve türünü seversin?
Ben mi? Ben genelde Nescafe'yi tercih ediyorum.
Ben Türk kahvecisi. Böyle köpüklü olacak ama köpüklü yapamıyorum bazen.
Yani siz nasıl tercih ediyorsunuz?
Sen bugün yanına ne aldın bizi dinlerken?
Tabii. Çay mı aldın, kahve mi aldın bak. Bu burası çok e, dinleyici açısından önemli bir nokta bizim için.
Kaçak çaysa tamam. Evet evet iyi bir konu var bugün.
Yani
Heyecanlıyım.
dehşet bir konunun üstünden geçeceğiz bence.
Zaten söylemiştik size de tartışmadan tartışmak doğru iletişim demiştik. Bunu Türkiye'de bence kimse bilmiyor. O yüzden hep derim Türkiye'deki şebeke sularına antidepresan katmamız gerekiyor. Reçetesiz satılanlar var. Yasal uyuşturucu, Prozac araştırın. Beni mimlerler mi böyle bir şey dedim diye?
Bilmiyorum, olabilir de. Belki de çoğu biliyordur.
<laughs> Biliyordur tabii canım.
Yani bugün psikoloğundan çok insan var.
Sonuçta haşhaş sütü demedim.
Psikiyatri. <laughs> Yani en iyisi bence papatya çayı veya yeşil çay.
Prozac dedim ya. Aa tabii. Rezene de olur. Çok güzel uyku getiriyor. Süt yapsın diye bu aralar kullanıyorum.
Aynen.
Bayılıp kalıyorum <laughs> kenarlarda.
Bunlar tam sakinleşmek için önemli etkenler.
Şimdi tartışmadan tartışmak ne sence? Tartışmak ne?
Yani bir konu üzerinde anlaşamamak bence tartışmak ya da bir konuyu hani tabii tabii.
Münazaralara benzetebiliyor muyuz bunu mesela?
Yani şey var ya bir tane, sen Abdülhamit'i savundun ben savunmadım gibi video var ya, aynı onunki gibi aslında.
Hani okulda yapmış mıydınız hiç siz? <laughs> Evet evet. İki tane masa var mesela. İki okulda hep yapardık, size de olur muydu? Biri bir görüşü savunuyor, biri bir görüşü savunuyor.
Aynen öyle. Yani bugün şey gibi düşün işte.
Buna tartışma diyoruz.
Sendika ile işveren gibi düşün. O işte şey yapmaya çalışıyor. Ee, kendi belirlediği şey yapmaya çalışıyor.
Yazılı bildirge mi verelim yani tartışmadan tartışmak istediğimizde, öyle mi diyorsun?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ne yapalım?
O diyor ki ben bu kadar vereceğim. O diyor ki hayır bu kadar veremezsin, bu kadar vereceksin. Aynı böyle bunun gibi bir şey.
Hani el sıkışıyor koyun satıyor beş yüz.
Ha, işçi, iş, işçileri satıyorlar işte o şekilde.
dört yüz elli gayme. Tövbe estağfurullah. <laughs> Öyle demeyelim de tipe oy verin. <laughs>
<laughs> O kadar da değil şimdi biz yönlendirme yapmayalım. Burası siyaset programı değil.
Ee, evet burada her şeyden biraz var ama siyaset yok.
Yani mecliste üçer dakika gibi konuşuyoruz ama siyaset yapmıyoruz.
Şimdi dinleyenler diyecekler ki nasıl üçer dakika? Abla senin üçer dakikalarını da alıyor, farkında mısın?
Kesin bunu söyleyenler olacak. Abla neden bu kadar uzun konuşuyor?
<laughs> Ablayı susturun.
Niye abi abi niye hiç yorum yapmıyor? Kesin bunlar dönecek yani.
E, yapacak bir şey yok arkadaşlar şimdi. Allah kadına bir sürü sekmeyi aynı anda kullanabilme yetisi vermiş. Erkeklere de bir sekmeyi kapatıp tekrar yenisini açma. Kadın dinleyicilere soruyorum. Varsa ve oradaysan ses ver. Gerçekten erkekleri yavaş buluyor musunuz? Çok ciddi böyle yavaş hayvan var ya, onun gibisiniz.
Kaplumbağa.
He, kaplumbağa. Hayır, yavaş hayvan diye bir şey var.
Böyle eli kolu yavaş kalkıyor. Yani bir, bir şeyler yapılacak. Ne bileyim işte evli olduğumuz için bir örnek vereyim ya da ilişkilerde de. Ben sadece böyle hayretle izliyorum bazen. Yavaşça böyle. Ama kadınlarda bir sürü sekme aynı anda. Mesela ben sabah uyanıyorum. Gidiyorum işte çaydanlığın altına su koyup oradan onu bir açıyorum. İşte yumurtayı oraya koyuyorum, o haşlansın. Orada bir elimi yüzümü yıkarken başka bir şey. Makineye çamaşır atabiliyorum yani. <laughs>
Erkekte tek bir şey var. Patates kızart diyor.
Tek sekme.
Sadece patates kızartıyor.
<laughs> Patates soyuyor ya iki saat.
Ha, şey var, geçenlerde bir video gördüm.
Neyse. Ha, ne gördün?
Şey diyor. İşte namaz kılan erkekler diyor cennette diyor eşleriyle beraber diyor. Tekrar diyor beraber olacakmış diyor.
<laughs> Namazı bırakır adam.
Adam, adam da diyor ki ben bugün namaz kılmayacağım diyor. Neden diyor?
<laughs> İstemiyorum.
Şeytan diyor vesvese verdi diyor.
<laughs> Doğru demiş, doğru demiş.
<laughs>
Ya toplumdaki evlilikler zaten hepsi öyle ki. Annem de mesela bir ara gitmiş bakmış işte cennete eşinle falan. Allah'ım sen affet ama diyor o, ne olur diyor orada beni bari rahat bırakın. <laughs> Beni orada rahat bıraksın.
Yani şimdi konuya gelecek olursak aslında burada biraz da tartışmadan ziyade doğru iletişimi bulmak lazım.
Şimdi tartışmadan tartışmak iki farklı görüş olmasına rağmen konuşmayı sürdürebilmek bence. Çünkü tartışma nedir? İşte asarım keserim ben böyle yaparım sen şöyle yaparsın bu efendim sen şunu yaptın ben bunu yaptım.
Gibi gibi.
Tartışmamak demiyorum. Çünkü tartışmamak da sıfır iletişim oluyor. O da değil. Ghosting değil yani. Tartışmadan tartışmak ve doğru iletişime geldik. Ee, örnekler verelim mesela. Ee,
Konu üzerinde tartışabilirsin ama bunu doğru bir iletişimle yapabilirsin.
doğru iletişim şu. Bir olaydan örnek vererek ben gitmek istiyorum. Ee, biz e, birbirimizi bazen yanlış anlayabiliyoruz.
Ya.
Çünkü insanlar genelde birbirini yanlış anlamaya meyillidir. Senin geçmişinde ve iç dünyanda yaratmış olduğun bir duvar var, benim de. Ben senin söylediğini o duvara göre bir süzgeçten süzüyorum. Kendimce bir anlam çıkarıyorum. Senin öyle bir şey söylediğini düşünebilirim. Bazı anlarda bunu otomatik yapıyoruz. Buna en güzel örnek aynı evde aynı anne baba tarafından yetiştirilen iki ikiz çocuğun, iki yani tek yumurta ikizi olabilir, çift yumurta ikizi olabilir. Aynı dönemlerden geçmelerine rağmen farklı tercihler, söyleneni farklı yansıması. Mesela biri birincilik için aşırı tutku doluyken diğeri ikincilikte kahkahalar atması veya bir görsel vardır, sana da göstermişim bilirsin. Ee, çocuğun bir tanesi birinci olmuş mutsuz, diğeri üçüncü olmuş böyle zafer işareti yapıyor. Hayata e, bakış açılarımız farklı, yorumlamalarımız farklı.
Ya.
Benim seni anlamam imkansız. Sen bir kere kendi bana anlatacaksın. Durumu özetleyeceksin. Ve diyeceksin ki trip de atsam, sussam da ben yükseldiğimde sen susacaksın, sen yükseldiğinde ben susacağım.
Geçen gün ne oldu? Biz birlikte bir şeyler yapacaktık. İşte o sıra e, iki çocuğumuz var. Bölüştük çocukları. Birini sen uyuttun, birini ben uyuttum. E, benimki zor uyuyan. <laughs> Zor uyuyan taraf.
Büyük olan.
Büyük olan. E, biraz böyle ikna etmek gerekiyor. Bir de çok dilli sağ olsun, maşallah çok konuşuyor.
İki yaş sendromu.
E, uyumayacağım diyor. Ve bunu o kadar güzel söylüyor ki sadece inatlaşmıyor seninle. Uyumak istemiyorum diyor çünkü. Böyle hikayeler anlatıyor, bir şeyler oluyor orada. Saatler sürüyor onu böyle sakinleştirip uyutmak. Rutine mutine bağlı kalamıyorsun yani. Tak tak tak, taktik yok, bam bam oluyor. Onunki daha küçük bir bebek olduğu için, ikisi de bizim bebeğimiz. Ee, daha erken uyuduğu için o geldi salonda birazcık bir şeyler izledi falan. O süre zarfı içerisinde ben hala e, kendimle baş başa kalamamışım. Bir de biz bir araya gelip birlikte bir şeyler paylaşacağız. Gözü dalmış uyumuş. Ben de gelince sesten kalkıp bana baktı o sıra. Ben bir sinirlendim.
Zannediyor ki ben de hala orada televizyon izliyorum.
Yani çünkü bir süre sonra gel beni al dedim. Uyutmaya çalışırken çocuğu artık o pış pışlardan sizin uykunuz geliyor. <laughs> Gerçekten uykum geliyor.
Orayı en iyi bilenlerden bir tanesi benim.
Ve hep gittiğimde şunu söylüyorum. Diyorum ki beni yarım saat sonra buradan al gel bak bitti mi bitmedi mi uyan, uyudu mu uyumadı mı diye söylüyorum. Ben o sıra e, çok sinirlendim ve iletişimi kestim direkt. Sonrasında da e, o da geldi konuşmaya çalıştı ama bunu yaparken tamamıyla bana saygı duyarak yaptı. Hadi konuş, ne yapıyorsun falan filan demek yerine sadece bekledi. Sonra biz geldik. E, göz teması da kurmuyorum bu arada. Hani kursam içimde fırtınalar, bıçaklamalar, bir şeyler, senaryolar var. E, hep böyle kötüye yorma var. Çünkü iç dünyamda daima kötü senaryolar var benim maalesef.
Ya zaten eşimin bir fantazisi var. Makattan bıçaklamak. <laughs> Bir gün bu başımıza ne zaman gelecek diye merakla bekliyorum yani. <laughs>
Seni makatından bıçaklarım diyorum sıkılınca. <laughs> Yeter artık diyorum. Şakayla karışık tabii.
O anların bir tanesine denk geldi işte. O, o
Sonra e, doğru iletişim şu. Duygunuzu ona ifade ederken sen şunu yaptın bunu yaptın değil. Ben seninle bir şeyler paylaşmak istemiştim. Yanına geldiğimde uyuduğunu gördüm. E, ve kendince vakit geçirdin. Gelip beni oradan almadın. Yazıklar olsun şerefsiz demedim tabii ki.
içinden söylemiştir kesin de.
İçimden dedim devamını. Bo- boş bir bakış attım.
Yüzümüze karşı söylemiyor.
O da dedi ki ben seni beklerken uyuyakaldığım için. Hani bak şu an hatta sen uyandın. Ben bir şeyler hazırlamaya başladım bile. İşte içeceğimizi koymuş sağ olsun. Ee, oturup konuştuk yani bunu açıkçası. Ben kendi hissimi söyledim. O kendi açıklamasını yaptı. Bazen tatmin olmadığım zamanlar da oluyor. Biz doğru iletişimi nasıl yakaladık derseniz ben eşimi ve kendimi tanımadığımı fark ettim. Çünkü e, dizi film falan izliyoruz. Orada ana karakterler var. İşte bir şeyler oluyor başlarına. Yan karakterlerin bir şeyler geliyor. Sürekli her zaman nefret ettiği şeydir bu. Dondururum filmi. Sen bu adamın yerinde olsan ne yaparsın?
Çıldırıyorum ya. Ya ben niye o adamla kıyaslanıyorum? Ben buyum arkadaş yani. Sen o adamın yerinde olsan ne yaparsın? Aynı şeyi ben de yaparım dedim mi? Gerçekten yapar mısın?
Niye yaparsın ya da?
Nasıl yapabilirsin ya?
Neden? Bunların hepsinin aslında şöyle bir amacı var.
Nasıl o hataya düşebilirsin ya?
Onun, e, olaylara nasıl tepki vereceğini, iç dünyasında neler olduğunu, nelerden hoşlandığını bazen o küçük gufteler, güftelerden, <laughs> gufte <laughs> bulma amacıyla sorduğum sorulardı.
Sade gufte.
Küfte. <laughs> Sade küfte. Yani, e, öyle anlar sonrasında biz doğru iletişimi öğrendik ve bugün de yine bir olay oldu. E, biz yine evde işlerimiz vardı, bölüşmek istedik, aynı zamanda vakit geçirmek istedik, aynı zamanda çocukların bakımı var. Ben bir süre gerçekten hiçbir şey yapmak istemedim, yorgundum da. Kendimi halının üzerine atıp böyle yarım saat boş boş oturdum. E, o süre zarfında da o bir şeyler yapıyor, her yaptığı şeyi engelliyorum. İçten içe bunu yapmak istemiyorum ama engel de olamıyorum kendime. Böyle çirkin bir şey var içimde.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Biz onu mu yapacaktık? Gel buraya diyorum.
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Yani bir uyusam kendime gelirim. Uyumak istiyor musun? Evet istiyorum. Diyorum ya rahatlık açısından koltukta iki büklüm yatacağına çekyatın üstünde git yatakta serile serpe yatıl. Serile serpe yatıl lafa bak. Yani git koca yatakta yat uzan. Çocukları da düşünme. Bakımı bana ait. Çünkü diyorum büyük seni burada bırakmayacak. İkide bir anne uyan, anne uyan, anne kalk, anne kalk yapacak.
Bu arada, e, bizi dinleyen izleyiciler sakın yanlış anlamayın. Çocuğun biri zaten biberonla besleniyor. Mamayla zaten sütünü sağıp dolaba da bırakmışız. Orada bir sıkıntı yok. Diğerinin de kahvaltısını yaptırmışız. Yani çocuklar, e, öyle bakımlık değil. Başlarında duracak birisi lazım. Ekstrem bir durum olursa bir azık falan verilecek.
Yani
Öyle tamamıyla adamın üstüne atmadım.
yani, yani git yatakta uyu. Hani ne geldin yere kıvrıldın işte boş boş bakıyorum bilmem ne falan filan diyorsun. Sana uyuma fırsatı verdik. Ee, ondan sonra dedi ki sen beni anlamıyorsun. Bir şey yapmak istemiyorsun. O doğru iletişim farklı yöne kaymaya gidiyor orada.
O da şöyle oldu. Ee, biz dünden birlikte vakit geçirelim diye akşam çocukları uyutup birlikte vakit geçirme hayalimiz var her gün.
Ki hatta bu bölümü bile gündüz yapacaktık aslında.
Bir film seçtik, e, ve baktım ki bir, bir şey izleyelim dedik. Sonrasında ikimizin de geçmişten takip ettiği diziler vardı ama birlikte izlemek istemediğimiz diziler. Hani ben Kavak Yelleri bakıyorum, o Kurtlar Vadisi'ne mi bakıyordun?
Ha,
Aynen <laughs> yani değişik dünyalardayız. Ben o dünyaya inemem, o benimkine hiç inemez. Arada Efe'nin esprilerine gülüyor o kadar. Ee, sonra diyor ki of yine mi bunlar falan. Ben de Kavak şeyine bakıp, hmm, arka Kurtlar Vadisi'ne bakıp yine mi saçma sapan diyorum.
Kurtlar Vadisi.
Elif var sadece bildiğim o kadar. <laughs> Polat'ın Elif'i bu. Ee, neyse film izlemek istiyorum dedim. İki tane film gösterdi. İkisini de kendisi seçti. Ben de dedim ki doğru iletişimden bahsediyorum arkadaşlar. Bu çok kritik.
Dedim ki bu filmleri sen seçtin. Değil mi dedi. Evet, izlemek istediğim filmlerdi ama diye bir dönüş aldım. Tamam ama bunlar senin seçtiğin ve senin izlemek istediğin filmler. Doğru muyum dedim. Birlikte izleriz diye ortak seçtiğim bir film değil. Şu an izlemek istediğin iki ayrı film. Ama benim izlemek istediğim ne var diye bana sorulmadı. Ben bu ikisi arasından seçim yaptığımda ben senin yanına yancı olmuş oluyorum. Biz birlikte film izlemiş olmuyoruz.
Yani benim istediğimiz izlemiş oluyoruz.
Evet, e, o da fark etti ve tamam o zaman sen de bir öneride bulun dedi. Bulundum, yetinmedim. Ben de bir öneri daha bulunacağım dedim. İki tane öneri buldum. E, kura çektik.
Sonra kura çektik.
Normalde işte bugün bunu izleyelim, yarın bunu diyebilirdik.
Sıraya koyduk.
Biz bu filmlerden birini açtık sabah. Gece birini izledik, sabah da birini açtık. Onun istediğini izlemiştik. Sonra tekrar benim istediğimi bugün izledik. Yarım kaldı. Yarım kalınca ben de dedim ki ben koltukta uzanayım. Zaten bakım işi bitmiş. Çocukların sadece başına durulması gerekiyor. O zaman da evin işlerinin de bir kısmını yarım yamalak yapmışız. Hem vakit geçirelim birlikte hem filmin devamını izleyeyim. Uyursam da uyuyayım ya.
İzlerken de uyuyakalabilirim.
Ha. Bunu, bunu istiyorum dedim. Şu an benim istediğim bu. O da bana diyor ki git yatakta yat rahat rahat. O senin istediğin bir öneri. Benim istediğim değil.
Ya tamam da şimdi ee, huzurlu uyuyabilmen için tamam senin film izlemek istediğini anlayabiliyorum. Fakat hani burada çocuğun gürültüsü, ağlaması, zırlaması bazı noktalarda hani bir tap noktam var ya, oraya değdiği zaman dayanılmaz hal oluyor. Ki bugün çocukları uyuturken bende oldu mesela. Hani onu ona ulaştığı zaman tahammülsüzlük seviyesi var ya, ona geliyorsun, ondan sonra keşkelere düşüyorsun. Keşke gidip yatakta uyusaydım. Keşke izlemeseydim. Keşke öyle olmasaydı gibi gibi.
Böyle anlarda şunu, şunu yapsak nasıl olur? Ee, karşı tarafa böyle bir tolerans sağladığında tamamıyla onun istediği şekilde olsun. Koltukta uzansın. Sonra çocukların sesiyle alakalı bir yorum yaptığında sen ona şunu söyle. Ben sana koltukta uzanmayı teklif etmemiştim. Senin tercihindi. Sonucu da buydu. Yatakta yatsaydın. Kendin seçtin. Doğru iletişim tamamıyla bu. Karşıdaki kişinin kendi görüşü ve sonuçlarıyla kendisinin katlanması gerektiğini ona söylemeniz lazım.
Ya aslında dediği gibi hani ben bu şekilde yapmak istiyorum dedi ya. O şekilde onu yaptırıyorsun. Eğer sonrasında sonucundan tatmin olmuyorsa e, bunu sen istedin. Sen böyle istedin. Aslında sana farklı bir çözüm yolu bulmuştum
Ha, bir dahaki ne istiyorsan bunu bu şekilde yapabiliriz diye de kapatmak gerekiyor.
gibi. Yani
Yani açıkçası karşıdaki seni anlayamaz. Sen onu anlatmak zorundasın. Ee, sonrasında da ona söylemelisin yani. Ben böyle hissettim. Sen şerefsizsin, sen köpeksin <laughs> değil.
mesela işten çıktım, arkadaşlarımla konuşurken e, eşim aradı.
Bu arada köpekleri çok severim, yanlış anlaşılma olmasın.
Eşim aradı. Ya o esnada tam bir konuşmanın ortasındaydım.
Hani açtım telefonu yine de hani kapatmak istemedim. Çünkü kapatırsam farklı bir e, yanlış anlaşılma sebebi vermek istemedim. Açtım. İşte dedim ki hani onlarla konuşuyorum. Bir sohbetin ortasındaydık. Hani bir şey mi oldu? Bir şey diyecek miydin? Dedim. O da yo dedi. Arkadan da arkadaşım müdahale olunca ben de eve gelip direkt dedim ki ya özür dilerim, seni ikinci plana atmış gibi oldum ama öyle değildi. Tam konuşmanın ortasında arayınca hani şey oldu dedim. Tesadüf oldu biraz dedim. Özür dilerim, kusura bakma dedim, geldim eve. Tabii bir on beş yirmi dakika bir surat yedim tabii ki de. Yo yo önemli değil, tamam neyse ne. Sonra balkona gitmeler, kahve içmeler, bilmem neler falan filan.
Olayı baştan anlatayım o zaman. Eksik kalınca sıkıntı oluyor. Ben kahve yaptım.
Ya bu senin nezdinde öyle.
Normal işten çıktığın saatte seni aradım. Ee, ve normalde üç dört dakika sonra senin evde olman gerekiyor. Ama bazı ekstrem durumlar var ya şu an iş yerinizle alakalı. Öyle bir şey mi oldu, toplantı bir şey mi var diye de e, sana danışmak için seni aradım. Sen de arkadaşına bir şey konuşuyordun, açtın ama şunu söyledin. Sen bir şey söylüyor musun? Aa, tamam o zaman hadi kapatıyorum. Hadi kapat gibi bir şey oldu orada. Öyle olunca da ben de kahveler için seni bekledim. Geldiğinizde soğuk bir kahve içtin, değil mi?
Ya önemli değil. Benim kahveyi nasıl içtiğim önemli değil.
Ama bir tık sıcaktı. Yani bu kahvenin seni beklerken yapıldığı belliydi. Kahvenin ne zaman içtiğin önemli demiyorum sana şu an. Bak ne söylemek istediğimi dinlemen lazım.
Ne şekilde ne şekilde içtiğim önemli değil kahveyi.
Tamam, doğru iletişim şu. Karşındakinin ne söylemek istediğini cümlenin sonuna kadar dinleyeceksin. Öyle anlayacaksın. Kesmeden, kırpmadan. Çünkü bazen adam sana ya da kadın sana hakaret ederek başlar, sonrası der ki ama işte şöyle böyle. Sonuç önemli. Ben e, o kahveyi seninle birlikte içmek için ve ne zaman geleceğini öğrenmek için aramıştım. Böyle bir muameleyle karşılaşınca sinirlendim. Balkona çıkıp madem öyle bu kahveyi de ben tek başıma içerim dedim ama sana da sana da e, kahveni uzatıp sen de kahveni iç hadi sonra git üstünü falan değiştir dedim.
Kendi içinde söyledi bunu.
Böyle bir şey oldu yani. Sonrasında da e, sen özür diledin. Çünkü orada e, yapmış olduğun hata da şuydu.
Ben kap kapıdan girer girmez dedim hatta.
Tamam bak, orada yapmış olduğun hata şuydu. Arkadaşınla konuşabilirsin. Beni o an açmayabilirsin ama ilişkilerde şeffaflık önemlidir. Ben bana e, mesaj atarsın uzayacaksa o konuşma. İşle alakalı bir konu konuşuyoruz. Bitireyim, seni hemen arayacağım, sana anlatacağım. Ya da e, hiç açmazsın. O konuşma biter. İşte on dakikalık, on beş dakikalık gecikmeler tabii ki normaldir. Hani yarım saat oldu, bir saat oldu. Bizim iş yeri eve yakın olduğu için ben seni merak ederim. Başına bir şey mi geldi? Endişe duyuyorum. E, dersin ki hani ararsın. Ya bir konuşmanın ortasındaydım. Hemen açamadım seni, kusura bakma. Bu kadar.
Doğru. Ama dediğim gibi olaylar bazen istediğin gibi gelişmediği için, yani o anda anlık olduğu için Bizde de şey oluyor mesela. Öncesinde çok şey oluyordu. Yani birbirini anlamama, dinlememe. Zaten doğru iletişim sıfır. Tartışmanın dibini yaşıyorduk.
İletişemiyorduk. <laughs> İletişimi bilmiyorduk.
Ya geçmişe baksan hep dersin kocam, kocam konuşmayı bilmiyor. Hiç öğrenmemiş. Hiçbir şey yapmamış. Zaten benimle de konuşmuyordu. Zorla kafasına kaka kaka vura vura <laughs> konuşmayı öğrettim ona. Gibi gibi.
Benim eşim normalde sosyal ortamlarda gerçekten merkezde olup konuşmaya başlatan taraf. Böyle şakalar yapan, gülen, eden bir insan aslında.
Ya kalabalıkta öyle oluyor evet.
Ama, e, baş başa iletişimlerde arkadaşlarıyla da yine paylaşımları güzel olmasına rağmen benimle konuşmuyordu.
Birebir de.
Ve, e, bunun sebebi de şuydu. Bazen bazı insanlara yanlış anlayabileceğinizi düşündüğünüz zaman çok değer verdiğinizde de konuşamayabiliyorsunuz. Bizdeki esas durum oydu. E, benim çirkef bir kadın olmam da <laughs> birazcık etkiliydi.
Yorum, yorumda şöyle bir şey olsa ya, "Aa, abla sen de ne istiyorsun yeter adamın yakasını bırak" dese.
Diyebilirler bu arada. Bütün görüşleri açığım ama ilgilenmiyorum arkadaşlar. Siz düşünebilirsiniz. Sizin defteriniz ne istiyorsanız yazın. Ama, e, benim bir kişiliğim var ve bunun dışına taşan önermeler eğer doğruysa kabul ediyorum. Değilse kendimce doğruysa tabii.
Yani balkon sizin, istediğiniz gibi yorumlayabilirsiniz aslında.
Değilse bay bay.
Hani burada siz de dahil olabilirsiniz konuya baktığınızda. Biz her türlü ciddi yoruma da, e, makara yapa, yapılan yoruma da, her türlüsüne de yani dalga geçilen şeylere de açığız yani.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz mı diyeyim, ne diyeyim? <laughs> Şaka bir yana.
Yani, yani.
E, erkekler de konuşabiliyor arkadaşlar. Kadınlar da sizi anlayabilir. Erkekler de üzülebilir. Kadınlar da duygusuz olabilir. Sorumluluklar paylaşılabilir. Bazen birbirinin üzerine atılabilir. Hayatta her şey insanın başına gelebilir. İnsan olmanın getirisidir.
Ama bunları konuşmadan hiçbiriniz bilemezsiniz.
Yani konuşmayı kimin başlattığı önemli değil, kimin sürdürdüğü önemli değil. Konuşmaya istekli olup olmamanız bile önemli değil, biliyor musunuz? Bugün sadece alfabenin bir harfinden bahsedersiniz. Zamanla iletişim artar. İletişim karşılıklı bir e, sanattır. Bunu deneye deneye öğreneceksiniz.
Şunu yapabilmek lazım ilişkide de evlilikte de. Eğer e, karşındaki kişinin Suratına baktığın zaman hani bir asıklık, bir problem olduğunu görüyorsan şunu sormalısın. Yani bir şeyin var mı? Bir şey mi oldu bugün? Yani karşıdaki de şunu yapmak zorunda. Hayır bir şey yok deyip kenara çekilip de yani anlamasını beklemesi çok saçma. Çünkü iletişim bu değil arkadaşlar.
Konuşmadan olmaz.
Yani bir şey yok deyip yani bir şey yok deyip geçiştiremezsin.
Tartışmadan da tartışılır.
Çünkü hani bazen ilişkilerde bu çok sorun oluyor. Ya adam diyor veya kadın diyor. O da diyor ki bir şey yok diyor. Yani bir şey var ki senin suratın düşük yani. Hani bunu söylemen lazım. Anlatman lazım ki karşındaki de sana yardımcı olabiliyor mu, olamıyor mu, yanında mı olacak, destek mi olacak, köstek mi olacak? E sen de onu öğrenmiş olacaksın.
Bunu da şöyle yapın. Hani şu an konuşmak istemiyorum. Daha iyi olduğum bir zamanda en kısa sürede konuşalım. Şu an bu konuyu konuşmak istemiyorum deyip hayatınızda olduğu gibi devam edin.
Yani bizde de mesela
Bunu ileriye taşımayın. Üstünü kapatın yani. Konuşun, halledin, bitirin, bitti. Bu kadar.
bizde de mesela kafede otururuz saatlerce sevgiliyken. Ne oldu? Bir şey bir şey mi oldu? Niye suratın düşük? Ya bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Geçiştirme oluyordu. Eve bir gidiyorduk. yirmi tane mesaj. Mesajı çözmeye çalışıyorduk.
Yüz yüze söyleme cesaretim yoktu çünkü.
Yani
O zaman ben de konuşmayı bilmiyordum.
ne geri
Bir çocuğun yürümeye başlarken sayısızca kez düşmesi gibidir iletişim. Karşındaki kişiyle o dinamiği yakalayabilmen için senin de bunu yapman gerekiyor. Şimdi sen benimle bir şeyleri paylaşırken hoşlanmıyor olabilirsin, ben de. Ama biz konu üzerine konuşa konuşa şu an ortak zevklerimizi, hayata karşı beklentilerimizi birbirimize daha açıkça paylaşmaya başladık.
yani
Şimdi biz bir sonraki bölümümüzden birazcık bahsedeceğiz size. Sonra diyeceğiz ki arkadaşlar gerçekten tartışmadan tartışmayı biliyormuş muyuz? Doğru iletişimi ya da sizin benzer örnekleriniz var mı? Bunu dinlemeyi çok isteriz. Çünkü biz birkaç bölüm sonra e, sizlerden gelen e, yorumlar üzerine bir bölüm çekmek istiyoruz aslında.
aynen öyle.
E, bir sonraki bölümümüz ne olacak?
Bir sonraki bölümümüz yeni nesil aslında Z kuşağının ve bizim akranlarımızın yani ilişkide hani roller değişiyor mu, değişmiyor mu? Onun hakkında biraz konuşmak istiyorum açıkçası. Bölümümüz bu şekilde olacak.
Peki sence bir erkek veya kadın bizi niye dinlesin? Bu modern ilişkideki rollerden kastın ne ki senin?
Kasıt şu, şimdi artık kadınlar da rahat bir şekilde, özgür, özgür bir şekilde çalışıyorlar, paralarını kazanıyorlar. Erkek evde otururken kadın çalışıyor. Bazı e, evliliklerde ya da ilişkilerde.
O yüzden bu roller değişti mi? İşte evde mesela artık baktığın zaman erkekler de ev işi yapabiliyor. Kadınlar hiçbir şey yapmayıp oturabiliyor. Yani bu roller aslında değişti mi değişmedi mi gerçekten hani bu bunun derinine inmek lazım, bir konuşmak gerekiyor.
Size bir soru sormak istiyorum.
Merak ettiğim bir konu.
Şimdi erkekler de ev işi yapıyor artık denilince sanki erkekler de artık doğurabiliyormuş gibi, böyle uçuk bir şeyden bahsediyormuş gibi ya toplum. Sizler de böyle mi düşünüyorsunuz gerçekten? Bu arada tıp ilerledi, erkekler de doğurabilir. Ben güveniyorum Türk erkeklerine.
Yurt dışına çıkarsanız mü- mümkün.
<laughs>
Özellikle Amerika.
Ee, yarın kaçak çaylarınızı alın, oturun bekleyin bizi.
Yani bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.